1927 yılında. Ondan sonra da tabii çeşitli ülkelerde kurulmuş. En son kurulanlardan birisi Hindistan'da var mesela, Rusya'da var. Havacılık ve Uzay Üniversiteleri. Peki niye gerekli Havacılık ve Uzay Üniversitesi? Şöyle düşünelim. Gelişmiş ülkelere şöyle bir göz attığımızda, bir grafikleştirdiğimizde gelişmiş ülkelerin en çok para kazandıkları ve know-how elde ettikleri kısım, birincisi yani bir katma değer yarattıkları kısım havacılık ve uzay, ilaç sanayi ve arkasından bilişim geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bu üç sektöre odaklanmışlar ve bu sektörde gidiyorlar.
Evet.
Eğer siz gelişmiş bir ülkeyseniz havacılık ve uzaya doğru gitmeniz lazım. Eğer gelişmemiş bir ülkeyseniz, gelişmekte olan ülke veya az gelişmiş ülkeler sınıfındaysanız havacılık ve uzay size uzaktır. İlaç da bakalım. Türkiye havacılık ve uzayda var mı? Kullanım anlamında var.
Evet, kullanım anlamında var ama. Hı hı.
Ne yazık ki kullandıklarımızı üreten durumda değiliz.
Evet.
Benim hep inandığım bir ifadedir.
Ve yetiştirmiyoruz da.
Evet. Evet, ne yazık ki.
Değil mi? Hı hı.
Üretmeyen toplum diyoruz.
Evet.
Eğer bir toplum sürekli tüketiyor ise bir noktaya gitme imkanı yok.
Hı hı.
Sürekli tüketme demek sürekli başkalarından borç alma anlamına gelir.
Evet.
Sürekli borç aldığınız zaman da bir zaman gelecek borçlu diyecek ki, pardon, alacaklı diyecek ki borcunu öde.
Evet. Hocam sizin ekonomi <laughs> profesörlüğünüz de var. Onu da zaten ekonomiyle bir masaya yatırırız olmazsa. Zamanımız kalırsa.
Tamam.
<laughs> Programımızın ismine uygun.
Özür dilerim. Ben çok heyecanlı heyecanlı anlatıyorum ama gerçekten tabii bu alacaklı borcunu istediği zaman da ciddi sorunlar ortaya çıkıyor ülkeler açısından.
<laughs> Yok, devam edelim lütfen. Hı hı.
Nitekim Türkiye'nin geçmiş tarihine baktığımızda onlarca krizle karşılaştığını görüyoruz.
Evet.
Ve bunlar da Türk insanının fakirleşmesi anlamına geliyor.
Evet.
Eğer büyük Türkiye hayaliniz varsa, büyük Türkiye'yi oluşturmak isteniyorsa mutlaka bu üç sektöre yoğunlaşması gerekiyor.
Mutlaka üretmeliyiz değil mi hocam?
Evet, mutlaka üretmeliyiz.
Yani altını çizeceğiz.
Mutlaka. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımızın bu üniversitenin kuruluş aşamasında çok büyük destekleri oldu ve bir ifadesi var. Türkiye diyor, otomobil üretmeden uçak üreten bir ülkeydi diyor.
Evet. Değil mi?
Otomobil üretmeden. Biz bugün neyi konuşuyoruz Sayın Hanım?
Evet.
Biz bugün otomobil üretelim konusunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Oysa bizim atlamamız gereken bir taş var.
Evet.
Biz mutlaka havacılık uzaya, iletişime, bilişim sistemlerine doğru bir geçiş yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer gelişmiş ülke olmak istiyorsak.
Evet.
Ha yok, böyle olacaksanız, böyle olmaya devam edecekseniz Bir şey deme imkan.
O zaman bağımlı olarak yaşamaya devam edeceğiz.
Yaşamaya devam edeceğiz. Evet.
Hı hı.
Mesela Türk havacılık sektörüne baktığımızda
Ama işte bunlar da hep bir adım değil mi? Sizin üniversitenizin kurulması.
şüphesiz, şüphesiz. İşte biz birazdan o noktaya da geleceğim ama şöyle ifade edelim.
Hı hı.
Biz bu anlamda gazeteci bir arkadaşımız yazmıştı. Çok güzel bir yazıydı o da. Diyor ki biz Türkiye'de Havacılık ve Uzay Bakanlığı'nı düşünürken birileri çıktı, Havacılık ve Uzay Üniversitesi'ni düşündü diyor.
Evet.
Ne kadar mutluluk verici bir olay. Tebrik ediyoruz diye yazdı bir köşe yazarı arkadaşımız.
Güzel bir yazı olmuş. Hı hı.
Evet, çok da önemli. Hakikaten Türkiye'de son yıllarda havacılık sektörü, son 7 yılda söylüyorum, tam 5 kat büyüme sergiledi.
Hı hı. Evet.
Keza dış hatlar açısından baktığımızda yaklaşık 2 katlık bir büyüme var.
Hı hı.
Türkiye'de şu anda ticari uçak sayısı yaklaşık 337 Sibel Hanım.
Evet.
Bundan birkaç yıl öncesine doğru gittiğimizde uçak sayısı falan biliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Yani uçağa binen de azdı.
Yani illerimizin ismi konulurdu biliyorsunuz.
Evet. <laughs> Hakikaten.
<laughs> Öyle şimdi artık iller falan geçti.
Hı hı. Hı hı.
Irmaklara doğru ve daha değişik isimler verilmeye başlandı.
Evet.
Bu sadece Türk Hava Yolları için söylüyorum. Bir de diğer kuruluşlar açısından falan düşündüğünüzde çok büyük bir yapı var karşımızda.
Hı hı. Özel hava yolları var. Hı hı.
Yine ilginç bir rakam, Türkiye'deki yabancı pilot sayısı 600. Evet, Türkiye'de yabancı pilot çalışsın. Bu bizim zenginliğimizdir, kültürümüzdür.
Hı hı.
Bize sağlayacağı çok büyük artılar var. Fakat bizim gençlerimiz de işsiz.
Niye yetişmesin değil mi yeni pilotlar?
Niye yetiştirilmemiş ve niye yetişmesin? İşte bu anlamda
Türk pilot sayısı kaç hocam Türkiye'de? Yani
yanılmıyorsam o konuda tam olarak bir sayı verme imkanım yok.
Hı hı.
Çünkü değişik uçak kullanımları falan var.
Evet.
Brövesini kullanan kullanmayanlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O rakam belki yanıltıcı olabilir.
Yanıltıcı olabilir.
Ama Türk Hava Yolları'nın gelişme trendi izlendiğinde, Türk havacılık sektörünün gelişme trendi izlendiğinde Türkiye'de yıllık 600'e yakın bir uçak pilotu ihtiyacı olacak.
Hı hı.
Peki bu mevcut koşullarda karşılanma imkanı var mı? İşte bizim Türk Hava Kurumu'nun uçuş okulları var.
Hı hı.
Oradan bir miktar karşılanıyor. Özel bazı uçuş okulları var.
Ya da özel uçuş okullarından.
Oradan karşılanıyor. Ama nihayetinde baktığımızda hala açık devam ediyor. Ve burada çalışan kişilerin ortalama maaşı, kimsenin aldığı parada tabii gözümüz yok, 6.000 dolar gibi bir rakam ortalama.
Mutlaka. Neden bizim gençlerimiz kazanmasın değil mi hocam?
Evet, evet. Neden bizim gençlerimiz bu anlamda buralarda da yer almasın? Ciddi bir boşluk.
Evet.
Keza kabin hizmetleri olarak bakalım. Host ve hosteslik olarak baktığımızda Sibel Hanım, yıllık kabin memuru ihtiyacı 6.000.
Hı hı.
Bu da önemli bir rakam.
Bu da önemli bir rakam.
Hı hı.
Burada işçi devriminin fazla olmasından dolayı bu şekilde bir 6.000 rakamı çıkıyor. Çok fazla. Çünkü mesleğe sonradan girmiş oluyorlar.
Evet.
Ve 3 ay, 5 ay, 1 yıl kadar çalışıyorlar, işi bırakıyorlar. Ondan dolayı da yıllık kabin memuru ihtiyacı 6.000 gibi bir rakama çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Yüksek oluyor.
Bunları da biz işte üniversite bünyesinde yetiştirmeye başladığımız an burada da artık bir meslek standardı sağlamış olacağız. Bir başka ifadeyle meslek akreditasyonunu da sağlamış olacağız. Artık kurumların ihtiyaçları, havayolu şirketlerinin ihtiyaçları buradan karşılanacak.
Evet. Yani size başvuracaklar.
Evet.
Zaten iş garantili olduğunu söylüyorsunuz. Onunla da ilgili bilgiler alacağız ama hocam öncelikle fakültelerle ilgili biraz bilgi alsak hangi fakülteler bulunacak ve hangi bölgelerde eğitim vereceksiniz? Örneğin İzmir'de de bir bölümünüz olacak.
Türkiye'de yine bu anlamda bir ilki gerçekleştirdik. Bizim 3 tane ana kampüsümüz var. Pardon. Bir ana kampüsümüz, iki de yan kampüslerimiz var. Ana kampüsümüz yani rektörlüğümüz Ankara'da.
Hı hı.
Ankara'da Etimesgut'ta.
Evet.
Yani Türk kuşu olarak ifade edilen yerde.
Hı hı.
Askeri havaalanının karşı tarafına düşen, yan tarafına düşen havaalanı bize ait ve öğrencilerimiz için orayı kullanacağız.
Evet. Orada.
Orada da zaten mevcut tesislerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Diğer yandan İzmir'de Selçuk'ta bir kampüsümüz var. Orada bir hava ulaştırma fakültemiz var. Bir de Havacılık Meslek Yüksekokulumuz var. Hava Ulaştırma Fakültesinde pilotaj, yani pilot yetiştireceğiz.
Hı hı.
Yani İzmir'de de pilot yetiştireceğiz.
Evet. Evet.
Havacılık Meslek Yüksek Okullarında ise kabin memurları, biletleme dediğimiz memurlar, yani biletleme yapan memurların yetiştirilmesini, bir de yer teknolojileri adı verilen, bir başka ifadeyle havaalanlarında yer hizmetlerini sağlayan makineleri kullananların eğitimini sağlayacağız.
Hı hı. Bu konuda daha önce hiç eğitim yoktu değil mi?
Kabin hizmetleri konusunda vardı.
Hı hı.
Yeni başladı Türkiye'de.
Evet.
Ama yer teknolojileri konusunda ve pilotaj konusunda Eskişehir'de bir okulumuz var.
Evet. Hı hı.
Üniversitemize bağlı. Orada yetiştiriliyordu ama çok kısıtlıydı. Yıllık 10 kontenjanı.
Hı, çok, evet, çok düşükmüş.
Bizim kontenjanlarımız daha yüksek.
Hı hı.
Ankara'ya geldiğimiz zaman Ankara'da bir hava ulaştırma fakültemiz var.
Evet.
İkincisi Hava ve Uzay Bilimleri Fakültemiz var. Mühendislik fakültemiz var. İşletme fakültemiz var.
Evet.
Diyeceksiniz ki hocam işletme fakültesi biraz havacılık ve uzaydan ayrı değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hemen onunla ilgili bilgi de vereyim. İşletme fakültemizin altında sadece sivil havacılık işletmeciliği var. Peki sivil havacılık işletmecisi ne iş yapacak?
Evet. Evet hocam. Nedir? Hı hı, biraz gençlerimiz merak edecekler.
Ne iş yapacak? Hemen. Bakınız, havaalanı işletmeciliği çok ayrı bir daldır.
Hı hı.
Ve bu dal gerçekten bazı birikimleri gerektirir. Havayolu işletmeciliği Çok farklı bir daldır. Neyi anlatmak istiyorum? Havaalanı işletmeciliği. Mesela bir TAV'ı düşününüz. Ankara Esenboğa Hava
Yönetici yetiştireceksiniz o zaman yani.
yöneticisi artı ara elemanını buradan yetiştirmiş olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Tabii zamanla kişiler yavaş yavaş yükselerek yukarıya doğru gidebilirler.
Yükselecek.
Bir de siz söylediğiniz için Türkiye'de bunu da biraz kırmak lazım.
Evet.
Her üniversite mezunu geliyor diyor ki ben diyor üniversite mezunuyum, yönetici olmam gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yok, dünyada böyle bir şey yok.
Evet. Tabandan başlaması gerek.
Dünyada mutlaka tabandan başlamalı.
Değil mi hocam?
Dünyada böyle bir şey yok. Geçenlerde bir iş başvurusuna geldi. CV'si falan hoşuma gitti.
Hı hı.
Bir arkadaşımız. Gerçekten güzel. O dedim, tamam dedim, sen şunu biliyor musun, bunu biliyor musun şeklinde sordum. İşte idare eder şekilde cevaplar verdi. Dedim ama dedim bugün dedim biz yeni kurulan bir üniversiteyiz. Biraz dedim sizin çalış. Ben dedi iyi bir ekip kurarım dedi, kontrol ederim dedi. Bakın. Yok <laughs> yani baştan yok, böyle bir şey yok.
Baştan <laughs> kaybetmişler. <laughs> Değil mi hocam?
Gerçekten yok. Yani ben yönetici yetişiyorum, yönetici olacağım diye bir şey yok.
Hı hı.
O eskidenmiş.
Evet. Evet.
Yani bundan yıllar önce üniversite mezunu azmış.
Tabii. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla özel sektörde üniversite mezun sayısının ötesinde bir büyüme sergilemiş.
Hı hı.
Dolayısıyla mezun olanlar hemen yönetici sıfatıyla yer almışlar.
Tercih edilmeleri daha kolaydı ama şu anda üniversite mezunu gençlerimiz çok fazla.
Evet.
Yüksek lisanslarını yapıyorlar ancak yine de dediğiniz gibi tabandan başlayacaklar.
Tabandan başlayacaklar.
Hı hı.
Yani bu artık bilinmeli.
Evet.
Hava ve Uzay Bilimleri Fakültemizde uzay mühendisliği, uçak mühendisliği bölümlerimiz olacak.
Hı hı. Evet.
Mühendislik fakültemizde mesela yine bir Türkiye'de ilki gerçekleştireceğiz. İlklerden birisini diyelim. Uydu mühendisliği bölümünü kuruyoruz.
Evet. Uydu mühendisliği.
Evet, biliyorsunuz o da Türkiye açısından çok önemli.
Bu da. Hı hı. Hı hı.
Artık
Türkiye'nin uyduları da var. <laughs> Düşününce.
Türkiye'nin uyduları da var ama ne yazık ki bu uydular biliyorsunuz bize ait değil.
Hı hı. Evet.
İlk yerli uydumuzu yanılmıyorsam 2013 yılında atacağız.
Hı hı. Hı hı.
TürkSat'ın çok başarılı bir genel müdürü var. Ciddi çalışmalarda yürütüyor.
Evet.
İşte biz oralara eleman yetiştirebilirsek, oralara bir takım öğrencilerimizi gönderebilirsek ne mutlu bize, ne mutlu bize.
Hı hı. Ne mutlu. Evet, evet. Efendim gerçekten çok büyük bir açığı kapatıyorsunuz üniversiteyle. Ve iş garantili sözünü veriyorsunuz. Özellikle ilk mezunlarınız için. Nasıl olacak hocam? Onu biraz açsak.
Evet, Türk Hava Kurumu Genel Başkanımız, aynı zamanda üniversitemizin mütevelli heyet başkanı şunu ifade etti. Zaten öğrencilerimiz geldiği zaman da biz bunu bir taahhüt olarak önlerine koyacağız.
Hı hı.
Mezun olan her öğrencimize Biz kendi bünyemizde muhafaza edeceğiz. Eğer bizim verdiğimiz ücretleri beğenirlerse, ki o da piyasa, hemen söyleyeyim, piyasa rakamlarının biraz üstünde olacak.
Kendileri isterlerse. Hı hı.
Yani bir pilot kaç lira alıyorsa 6 bin lira, 4, 10 bin lira gibi bir rakam alıyorsa varsayalım ki bizim ücretlerimiz de o seviyede olacak ve işe başlayabilecekler.
Hı hı.
İşletme fakültesindeki öğrencilerimiz için de, sivil havacılık işletmeciliği için de aynısı geçerli. Bu öğrencilerimiz de 4. yılın sonunda, 5. yılın sonunda tamamen kendi bünyemize alıp çalıştırmaya başlayacağız.
Evet.
İş garantili derken kastımız bu.
Hı hı.
Peki bundan, evet, bravo Sibel Hanım.
Bundan sonrakiler için. <laughs>
Bundan sonrakiler için ne olacak? Bundan sonrakiler için de aslında sektörün büyüme hızına baktığımız zaman ve sektöre eleman yetiştiren bölümler açısından baktığımızda hala açık var. Bunun kolay kolay kapanacağını söyleme imkanımız yok.
Evet. Hı hı.
Örneğin pilotaj konusunda. Pilotaj konusunda eğitim verebilmek her üniversitenin harcı değil.
Evet.
Yani kolay kolay eğitim veremezler. Veremezler derken verme imkanları yok.
İmkanlar, evet, imkanlardan da kaynaklanıyor tabii hocam.
İmkanları yok. Çünkü bir altyapı gerekiyor, bir pist gerekiyor, uçak gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Bunların olması gerekli.
Hı hı.
Şimdi bunlar olmadığı için de burada demek ki yetiştirici olarak sadece kim olacak? Eskişehir Anadolu Üniversitesi ve biz olacağız.
Evet.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak.
Hı hı.
Diğer bölümler açısından baktığımızda sivil havacılık işletmeciliği anlamında sektör o kadar hızlı büyüyor ki biraz önce söyledim, 5 katı bir büyüme var son 7 yılda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sektörün adam ihtiyacı var ve işi bilen adama ihtiyacı var.
Evet.
Biz de bu bağlamda diyoruz ki mütevelli heyeti de öyle oluşturduk. Bizim mezunlarımızın birçoğu rahatça iş bulacak.
İş bulmayın.
Bu konuda biz kendilerine gerekli desteği sağlayacağız.
Evet. Sayın Hocam, bu konuya devam edeceğiz. Türk havacılığın tarihini de ve üniversiteyi konuşacağız. Ancak kısa bir aramız var. Ardından tekrar stüdyoda birlikte olacağız. Evet sevgili sonra tekrar burada olacağız biz.